Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte manyak bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 5x efsane sitesini açacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma like atmayı unutmayın. 1000 abone oldum, desteğinize ihtiyacım var. Öncelikle bayağıdır video atmıyorum. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben köydeyim, ona da video atamıyorum. Şu an mesela 18.27 saat olarak şu an altın çıktı. Ayın 23'ü, ben bunu kim bilir kaçta yükleyeceğim. Köyde olduğum için yükleyemiyorum şu an. Ve ondan dolayı yapacak bir şey yok. Bu efsane sitelerini açıyor. Oha. 2'dir 1000 altın veriyor. Bakalım arkadaşlar şimdi ne çıkacak. Bir daha bastım. Ve Byron çıktı. Mükemmel. Kapak için ekran görüntüsü alalım. Lazım olacak çünkü. Hemen diğer stratejimizi açıyoruz. Ve hiper şarj. İki hiper şarj çıktı. Ve kutular görüyor. Söyleyemedim. Geri dönüyormuş. Kutular değil de mega kutu geri dönüyormuş. Bu özelliği beğendim ama savaş kutusu ve büyük kutuları da geliştirmeleri lazım. Evet, en şanssız hesapla başladık. Supercell, senden beklemezdim bu kadar kötü bir şey. O kadar da iyi değil ya. 5 efsane site hediyesi. Bence 5 mega kutu verse daha çok iş yapardı bence. Evet, açtık. Yıldız gücü çıktı abi, böyle bir şey olamaz ya. Bu arada YouTube AZHBS yazarak Instagram sayfama da ulaşabilirsiniz. Official yazarak, YouTube AZHBS Official yazarak. Ben belki bu şeyleri ekleyebilirim. Yine yıldız gücü çıktı. Instagram'da paylaşabilirim. Beni oradan takip ederseniz sevinirim. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bir efsanevi patlatırız inşallah bu şeyde. Ve Charlie de çıktı. Mükemmel, mükemmel. Tamam abi, sıkıntı yok. Güzel, güzel. Karakter veriyor yine. Hadi abi bir karakter daha ver. Bekliyoruz hala. Neredesin? Ve koltuk kostüm verdi. Tamam abi. Bir tane daha açtık. Ve Lola'yı verdi. Yo, Galaxy Fırtınası Lola. Ve bitti burada. Diğer hesabımıza geçelim. Uncle Mo hesabına geçtik. Bakalım bu hesapta bizi neler bekleyecek. Bir efsanevi çıkartabilecek miyiz? Hemen bakalım.
Hani gelirsen artık efsanevi star drop. İki tane birlikte gelecek çünkü peş peşe şimdi. Hiper şarj çıktı ya. Yapacak bir şey yok. Diğerini de açtık. Güzel. Güzel kostüm. Güzel kostüm. 149 taş. İyi. Bir tane daha bastım efsane star hediyesine. Bakalım buradan ne çıkıyor. Evet. Bakalım. Gelene kadar efsane star hediyesi o. Geldi. Patlat. Ya abi. Bize yıldız gücü gelir mi ya? Bir tane daha patlattım. Hiper şarjı geldi ya. Tamam, sıkıntı yok. Bundan karakter vereceğine inanıyorum. Efsanevi karakter Leon geliyor hocam. İyi izleyin arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Lan oğlum Allah kahretsin ya. Hiper şarjdan başka bir şey vermiyor ya. Yıldız gücü hiper şarjdan. 15 tane açtık bile. Bana sürpriz olacak ne kadar bilmiyorum. Bakalım bu hesaba ne çıkacak. Bu hesap şanslı hesap diğer hesaplara göre en şanslı hesap. Karakter vereceğini düşünüyorum. Böyle bir efsane bir çıkarsa. Geliyor musun artık lan? Hadi lan. Bastım. Ya tamam. Bu da güzel. Kostüm vermesi de iyi. Bir tane daha geldi bastım. 1000 altın. Bir tane daha geldi bastım. Hiper şarj. O üst üste basmak daha mantıklı hepsine ya. Tamam, ikisi birlikte gelecek zaten. Bu karakter verir ya bu hesaba. Bir karakter vermesi lazım. Hani artık gelirse efsanevi Star'da. 1000 altın. Hadi 20. site efsaneviden Lola. Kostüm mü? Lola. Dedim bu hesap şanslı. Bu hesaba kostüm değil pardon. Karakter verir. Çok net. Ömer love you. Son iki hesabımız kaldı. 40 tane efsanevi star hediyesi açıyoruz. Rekor. Rekor derecede. Dünyada çok az kişi olduğunu düşünüyorum 40 tane açan. Tabi beton denen zaten yargı olduğu için onda. Adamda 200-300 tane hesap var galiba yani.
Rekor ona her türlü girer. Adam rekora koşuyor. O kadar hesap alıp kasıyor. Aa! Ne? Ne? Ya abi Leon çıkarmayı düşünüyordum diğer hesaplara. Bu hesaba çıktı. Lan mükemmel lan. Mükemmel oldu bu. Ne? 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 Heh. Ananı satayım. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum var ya. Nefes alamıyordum lan. Siz de inanmışsınızdır ona Crow geldiğinde. Demek ki hesapta Crow varmış. Hangi hesaptayım bilmiyorum. Şok oldum lan. Ne? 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 Oha oha. Hay anasını, yanlış ekran görüntüsü aldım. Abi inanamıyorum ya. Mükemmel mükemmel. Mükemmel derecede iyi ya. Yıldız gücü. Diğerini patlat hemen. Hadi. Hadi geliyor. Bir tane daha karakter verirse mükemmel olur. Oha, kostüm mü? Oha ya. Ya 3 karakter birden ne ya? Rekor bu arada. Bu kadar şanslı bir hesap olamaz. Bu ne? Ya yürü git lan. Ya böyle bir şey yok ya. Diğer hesaba geçelim abi, yapacak bir şey yok. 1000 kupalık hesap benim hesaptan daha şanslı oluyor ya. Son hesaba geçtik bak. Huh. Hadi bismillah. 40. star 40'a kadar açıyoruz yani toplam. Bakalım. Oha bu ne lan? Şu özel teklif yazısı gitti. 1, 2, 3, 4 hepsine birden bastım bu arada. Hepsini birden açacağız. Bu hesaba bir efsane bir bekliyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sakin sakin sakin. Sıkıntı yok hocam ya. Çıkaracağız. Çıkaracağız. O Leon çıktığını muhtemelen Instagram'dan eklerim. Sayfamı bekliyorum o yüzden.
Tıkladım. Yıldız gücü. Demin de bro yıldız gücü vermedim zaten. Hatırlamıyorum çok. Lan diğerleri nerede? Ya ha. Tamam, sıkıntı yok. Tamam hocam. Hepsini birden açacağız. Hadi. Gelecek misin? Geldi. Geldi. Gelmedi. Geliyor arkadaşlar, efsanevi. Efsanevi kit geliyor. Aa, lan oğlum atma. Tek tek basacağız o zaman. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da videonun kapanışını yapmak zorundayız zaten. Bu star hediyelerini de açıp video kapanışını artık yapacağız. Videomuzun sonuna geldik. Beni kesmeden güzelce izleyenlere çok teşekkür ederim. Ayrıca yorum atıp da bana destek olmak isteyen de olursa çok sevinirim. İşte bu star hediyemizi de açalım. Evet, bir şey çıktı mı? Pem çıktı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.